Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Şenocak. Bu videoda arkadaşlar son yirmi yedi gün hakkında konuşacağım. İlk başta e, videoyu üçe böldüm. İlk başta son yirmi yedi gün nasıl bir kafayla derslere oturdum, nasıl bir kafayla çalıştım, beynimde hani e, ne düşünerek çalıştım, onun hakkında birkaç e, kısa bir şey anlatacağım. Ondan sonra son yirmi yedi gün neler yaptığımla ilgili, artık papağana döndüm farkındayım. Şunları şunları yaptım deyip duruyorum ama yirmi yedi günde, yani son ay özellikle neler yaptım onlardan bahsedeceğim. Hangi kitapları çözdüm hatırladığım kadarıyla onlardan bahsedeceğim. Zaten çoğunu hatırlıyorum. Ve son olarak da arkadaşlar kaç net yapıyordum son yirmi yedi günden önce, yani bu sıralar, geçen sene bu sıralar kaç net yapıyordum, kaç net ulaştım, zaten kaç net ulaştığımı da sınavda gördüm. O şekilde arkadaşlar şimdi İlk başta ben e, birkaç story atmıştım herhalde bununla ilgili. Adını vermeyeceğim, bir üniversite ve bir şehir istiyordum arkadaşlar derse. Yani ders çalışmam o şehire gitmek ve o üniversitede okumak içindi, o bölümü okumak içindi. Adını neden vermiyorum? Çünkü hani benim yüzümden o bölümü okuyanlar şu an şevki kırılmasın. O bölümü okumak isteyenler de olabilir. O yüzden arkadaşlar kendi, yani ben bir şey dedim diye de kimse bir karar almasın diye arkadaşlar o, o bölümü, o üniversiteyi söylemeyeceğim. Ee, bilmiyorum, belki birkaç story'de de söylemişimdir ama e, ben orayı istiyordum arkadaşlar ve orası için çalışıyordum. Hani ne çalışıyorsam orası içindi. Mesela bir filme gidiyordum. E, film o şehirde geçiyordu ve ben daha da aşkla sarılıyordum ertesi gün o derse. Nedense böyle şeyler beni hırslandırıyordu. Ondan sonra arkadaşlar bir gün e, gece bu bölüm ve bu üniversite ile ilgili yorumlar okudum. Nedense hani gittim mal gibi açtım, yorumlar okudum ve hiç iç açıcı yorumlar yoktu arkadaşlar. Gerçekten hani şöyle oldum ya, ben bu zamana kadar boşuna mı çalışıyordum? Çünkü şöyle bir şey var. Ben Boğaziçi falan bunlar benim asla hedefim değil. Ben ben hani ben o kadar E, yapamam diye düşünüyorum zaten. Onun dışında e, çok düşük üniversitelerde istemiyorum. Düşük demeyeyim, hani yukarılarda istiyorum ama çok da yukarıda istemiyorum. Umarım anlamışsınızdır beni. E, o yüzden ya ben şimdi ne yapacağım? Birden boşluğa düştüm. Gerçekten boşluğa düştüm. Ben şu an ne için çalışacağım, ne yapacağım moduna girdim arkadaşlar. Buradan çıkmamı sağlayan şuydu. Şu mod, yani kafamda şu oluştu. Bu zamana kadar zaten bir emek verdim. Hani iyi kötü bir emek verdim. Bir yerlere geldim. İşte o kadar ister istemez maddi manevi e, masraf oldu. Maddi manevi çürüdüm artık yani. Şu saatten sonra ne bileyim kötü yorumlar okudum diye e, gidip de çalışmamazlık asla yapmayayım dedim. Elimden geleni yapayım. Üniversiteymiş, şu bölümmüş, şu meslekmiş. Aklımda hiç, yani böyle şeyler hiçbir şekilde aklıma getirmedim. Kendime de dedim zaten asla aklıma getirmeyeceğim. Elimden geleni yapayım. Çözebildiğim kadar soru çözeyim. Öğrenebildiğim kadar bilgi öğreneyim. Sınavda da inşallah yapabildiğimin en iyisini yapayım. Ee, ondan sonra da o bir ayda düşünürüm dedim arkadaşlar. Böyle bir bakış açısıyla derse oturduktan sonra her şey çok daha açık. Çok daha e, iyi geldi. Yani çok daha artık verimli oturabiliyordum derslere. Tamam, derse oturmak için belli spesifik bir sebebim yoktu. Ama bir amacım yine vardı. Yine en iyi yapabilmek, yapabileceğimin en iyisini yapmak. O yüzden arkadaşlar bu zamana kadarki gösterdiğiniz emeklere e, yani ihanet etmeyin diyeyim, ne diyeyim. Şurada kalmış e, yirmi yedi gün, e, yirmi yedi gününüzü hayatınızdan silin. yirmi yedi gününüz artık yok. O yirmi yedi gününüzü Y K S'ye adayın. Ondan sonra zaten arkadaşlar sınavda da inşallah en iyisini yapabileceğinizin en iyisini yaparsınız. Şimdi arkadaşlar neler yaptım? Özellikle neler yaptım? Şimdi hatırladığım kadarıyla e, Arı Yayıncılığın dil bilgisi denemeleri vardı. Günlük onları çözerdim. Jet paragraf çözerdim. Son ay jet paragraf çözmüştüm. Çok da güzel bir kitap. Mükemmel bir kitap. Yani e, çözmek isteyenler çözebilir kesinlikle. Alın çözün paragraf kitabı bitenler. İngilizce'de her gün deneme çözmeye çok özen gösterdim. Elimden geldiğince her gün deneme çözüyordum. Her zaman söylediğim gibi amacım fulllemek olduğu için arkadaşlar E L S dergi çözüyordum. on sayfa on beş sayfa günlük bayağı bir. E, onun dışında çıkmış soruları bitirmiştim. Birkaç tane Y D S iki bin on altı iki bin on beş Y D S'leri çözmeye özen gösteriyordum. Ve arkadaşlar E, kelime, çok deli gibi kelime öğreniyordum. Yani artık kelime öğrenmemi çok ciddiye almıştım. Ne ihtiyacımı <laughs> yani affedersiniz her yerde her ortamda kelime tekrarı yapıyordum. Y D T bu şekildeydi. Yani her gün deneme çözüyordum. E, Smart English'ten kalan birkaç tane test vardı. Onları çözüyordum. E, bin soruluk gramer yaprak test Y D S'nin, e, Y D S Publishing. Onun, e, ondan günlük iki, iki test, işte bir test yirmi beş soruysa elli soru günlük ondan çözerdim. E L S dergi çözerdim. E, bol bol kelime yani öğrenmeye özen gösterirdim. Yani günlük bir dört saatim, üç buçuk dört saatim hala Y D T'ye gidiyordu arkadaşlar. Son ay yine her zaman olduğu gibi eksiksiz bir şekilde günlük paragrafımı, problemimi eksiksiz çözdüm. Hiçbir zaman bunu aksatmadım. Buna çok önem verdim. T Y T çözmediğim günlerde, yani T Y T çözdüğüm günlerde de çözüyordum ama daha çok T Y T çözmediğim günlerde deneme, matematikten deneme çözerdim. Onun dışında Kafa Dengi'nin problemler denemeleri var. Küçük ince bir kitap. Onu çözüyordum zaten problem olarak. üç dört beşten e, yanlış hatırlamıyorsam kalan birkaç sayfa vardı. Onu çözerdim. Ve arkadaşlar e, hani bu matematik videolarımda bahsettiğim o bin yok adım adım matematik serisi var ya, Paraf'ın hiç beğenmediğim kitap. E, onun son testlerini e, elimde matematik kaynağı olmadığı için e, tekrardan da almak istemediğim için onun son testlerini çözerdim boş boş kaldıkça. Matematikte bu şekilde deneme problem olarak geçiyordu. Bol bol e, soru çözüm e, izliyordum matematikten. Hocanın belirlediği soruları sanki bir testmiş gibi videoyu durdurup durdurup çözerdim. Daha çok vaktim fene gitti. Yani ben kimya ve biyolojiyi son ay e, bitirmeme rağmen kimya ve biyolojiyi çok fazla vakit ayırdım. Her denemede didik didik ederdim. Zaten geçmişten kalan denemelerimi onları her gün bir iki tane deneme olmak üzere çözerdim arkadaşlar. Onların fen bölümü boş olduğu için dediğim gibi. Ee, onun dışında geometri çalışırdım. Ee, yine aynı eski kalan denemelerimin geometri bölümlerini de çözmeye çalışırdım. Ee, geometri çok çalışmadım tabii. Geometri videomda da bahsettiğim gibi ağırlık vermedim ama bir saatim falan günlük geometriye gidiyordu son ay. Türkçeden deneme çözerdim. Ee, paragrafıma çok önem verdim. Türkçeden çünkü E, hüsrana uğramak istemiyordum. Hani şöyle bir kafamda şöyle bir e, şey vardı kafamda. E, Türkçeden her zaman şöyle düşünürüz. Net otuz net otuz beş net garanti gibi düşünürüz Türkçeden. Eğer orada hüsrana uğrarsam bitti. Yani diğer e, o kadar çalıştığım her şey boşaymış gibi olacak. O yüzden Türkçeme hala arkadaşlar çok önem verdim. O yüzden gittim zaten arı yayıncılık dil bilgisi e, denemeleri almıştım. Ve arkadaşlar muhteşem e, ünlü sosyal kampımı da bu e, son ay yaptım. Sosyalden bol bol kavram ezberledim. Bol bol harita tekrar ettim coğrafyadan. Coğrafyadan yine e, son tekrar videoları, felsefe, din, kavram videoları, sosyale de vakit ayırdım. Günlük çalışma saatim yedi saat, yedi buçuk sekiz saat. Ee, çok o gün dinçsem, yani o gün gerçekten çalışmak istiyorsam sekiz buçuk saati de bulduğu oluyordu. Ve arkadaşlar son olarak netlerim. Ee, ben hatırladım, yani şöyle hatırlıyorum. Ben asıyordum arkadaşlar T Y T, Y D T netlerimi. Orada arkadaşlar T Y T ile Y D T'yi karıştırıyordum hep. Çünkü T Y T'de Y D T'de hep yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş hep bu civarlardaydı. O yüzden e, hangisi T Y T hangisi Y D T olduğunu unutuyordum. Buradan hatırlıyorum arkadaşlar yetmiş civarları, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç bu civarlar T Y T yaptığımı ve Y D T yaptığımı buradan hatırlıyorum. Onun dışında bir de altmış beş, altmış altı gibi e, birkaç denemeden yapmıştım. Onları hiç unutmuyorum. Onlar var aklımda e, bu son ay. Ve arkadaşlar iki bin on sekizden iki bin on sekizi son ay çözmedim. Ondan önce çözdüm. Ondan da doksan yapmıştım. En yüksek netim zaten o. Ondan sonra da iki bin yirmi girdim sınav. Ondan sonra da seksen iki ile M S U'yu iki bin on dokuz olması lazım çözmüştüm. Ee, o şekilde arkadaşlar son günler falan bunlarla ilgili yine e, elimden geldiğince sizlere video çekmeye çalışacağım. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yine son ayla ilgili aşağıya e, belirtirseniz, sorular sorarsanız cevaplamaya çalışacağım. E, gerçekten gerçekten çok önemli arkadaşlar. Asla e, zaten hani şurada ne kaldı deyip düşünmeyin. Elinizden geleni yapın. Bu son ay öğrendiğiniz bilgiler sınavda kesinlikle aklınıza bir bir gelecektir. Unutmayacaksınızdır. Bir de şöyle bir bilgi vereyim. Yani şöyle bir e, parantez açayım. Her denemeden sonra, her T Y T ve Y D T denemesinden sonra puan hesaplama sitelerinden puanınızı hesaplayıp şu an neresi geliyor geçen sene sıralamalarına göre diye bakmanız sizin için iyi olacaktır arkadaşlar. E, mesela diyelim ki bir üniversite hedefliyorsunuz. O üniversiteye ne kadar uzağım, kaç net uzağım, bunlara dikkat ederseniz çok iyi olur arkadaşlar. Ben e, her girdiğimde hangi üniversiteye ne kadar uzağım diye bakıyordum. Yani e, bunları çok çok e, uyguladım. Puan hesaplama sitelerinde çok dolaştım. Bu videoluk söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Tekrardan söylediğim gibi şimdilik herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.